Merhaba arkadaşlar, ben Neslihan. Kanalıma hoş geldiniz. İlk iki videoda da söylemeyi unutmuşum. Diğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun ve ilk iki videomu izlemediyseniz izleyin ve lütfen beğenirseniz de like butonuna basmayı unutmayın. Bugünkü videom, önceki videomu istinaden, önceki videomu takip eden bir video olacak. Yani buradaki İrlanda'daki iş bulma sürecine götüren web siteler ayrıntısıyla anlatacağım. En doğru kaynaklar, en doğru kanallardan az ve öz web sitelerinin olduğu ama sizi iş bulmaya götürecek web sitelerinin olduğu bir video olacak. Sonuna kadar lütfen izlemeyi ihmal etmeyin, bırakmayın. Başlamadan yine biraz e, kendi sürecimden bahsedeceğim. Şöyle, evet tabii ki izleyenler bilir. Ben tabii ki sen diyebilirsiniz. Evet sen çalıştın mı? Ben çalışmadım pandemiden dolayı. Ama burada birçok gelmeden de birçok iş başvurusu yaptım. Türkiye'den daha vize sürecindeyken çıkar çıkmaz. Önemli değil. Ben C V'mi hazırlamıştım. İşlere yönelik C V'ler hazırlamıştım ve iş başvuruları yapmıştım. Sadece feedback için, geri dönüşüm alıp, geri dönüş alıp alamayacağımı ölçmek için yapmıştım bunu. Ee, hangi sektörlere göre ise işte au pair ise au pair, au pair işine göre C V'mi hazırladım. Temizlik, temizliğe göre işimi hazırladım. Garsonluk işine göre deneyimlerin olduğu C V hazırladım. Böyle böyle C V'lerimi hazırladım. Burada bana daha kolaylık olsun diye çünkü. Buraya gelmeden sadece geri dönüş aldığım iş MindMe, aşağıda, yani bunların hepsini açıklama kısmına, açıklamalar kısmına adresleri koyacağım. MindMe sitesinden geri dönüş aldım. İlk işimi de aslında buradan bulacaktım ki pandemi patlak verdi. Pandemi patlak verdiğinden dolayı tam görüşmeye gideceğim gün e, iş sahibinden mesaj aldım. İşte şu anda ben de evden çalışmak zorunda olacağım için sana bu işi veremiyorum. Daha sonra iş, inşallah yani daha sonra veremiyorum. Daha sonra eğer olursa her şey düzelirse yeniden görüşürüz gibilerinden mesaj aldım. Bu mesaj benim gerçekten çok işime yaradı. Çünkü bu yardım devletin verdiği yardıma başvurmamda kilit niteliğindeydi. Bunun ekran görüntüsünü aldım ve gönderdim. Gerçekten kısa sürede yardım çıktı. Ya belki de yine de çıkacaktı. Belki yine buna e, eğer göndermeseydim de çıkacaktı ama yani benim için gerçekten daha içim rahat olarak göndermiştim. Sonra e, aradan dört ay geçtikten sonra yine çalışmaya karar verdim. Yani buradayken. Sonra Spar'da bir iş görüşmesi, sonra Spar'da bir iş görüşmesine gittim.
Spar'daki iş görüşmesi, iş saatleri sabah ondan akşam on bire kadardı. on buçuk on bire kadardı. Çok uzun saatlerdi. İş yerim ile otobüs arasında bayağı bir on beş dakikalık yürüme mesafesi vardı. Bu yüzden de ben gerçekten o karanlıkta da korktum. Çünkü burada yaşayanlar ve burada gelecekler eğer araştırıldıysa ya da söyleyeyim, teenagerlardan ve evsizlerden açıkçası korktum. O yüzden o işi istemedim. İş başvurumda şöyle oldu. C V'mi göndermiştim zaten. Daha sonra C V'mle birlikte gelmemi söylediler. Yazdığım işte oradaki iş başvurusunda daha önce deneyim var mı? Bir deneyim eklemiştim. Yoksa bile deneyim eklemiştim. Yani işte o baş, o deneyimin var mı? İşte iş saatlerin uygun mu diye bana bir mülakat gerçekleştirdi. Ve daha sonra bana sadece saatlerin çok fazla olduğunu ve gece çalışabileceğimi, çalışıp çalışamayacağımı sordu. Ben de gece tehlikeli olacağı için işte uygun olmadığını söyledim. İkinci iş başvurum da böyle sonuçlandı. Nisan'da devlet yardımı kesilecek. Eğer şu anda iş bulamazsam Nisan'a kadar, Nisan'da bir iş bulmam kesinlikle Nisan'da bir iş bulmam gerekecek ve Nisan'dan sonra ben de bu sitelerine başvurarak, ben de bu sitelerini, web sitelerini kullanarak bir yol haritası izleyeceğim, iş bulmaya çalışacağım. O yüzden bu web siteleri gerçekten doğru kaynaklardan oluşan web siteleri. Ben bu sürede ekranımı da par-, ekranımı da ben bu sürede ekranımı da paylaşacağım. Böylelikle daha iyi, e, akılda kalıcı olması açısından. Şimdilik başlayalım. Videomu kesinlikle sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu anda ben ekranımı paylaştım. Şimdi tek tek web sitelerini, Facebook adreslerini incelemeye başlayalım. Facebook daha çok, e, ev bulmada ve iş bulmada gerçekten Facebook çok etkili. Facebook araçlarını ilk önce kullanmanızı tavsiye ederim. Ve aslında az bilinen en önemli şey de burada iş bulma acentaları. Acentaları. İş bulma acentaları, İşkur gibi birçok ac-, iş bulma acentası var. Şöyle buraya Recruitment Agency Dublin yazdım Google'a ve şu gördüklerinizin hepsi iş bulma acentaları. Profesyonel olarak da ve burada işte profesyonel olmayan işlere de yönelik iş bulma acentaları var. Hangi bölgelerde olduğunu da hangi bölgelerde, hangi bölgelerde olduğu da burada gösteriyor.
Gidip bu iş bulma acentalarına fiziki olarak da gidip C V'nizi bırakabiliyorsunuz ve de online olarak da başvurabiliyorsunuz. Aslında burada çoğu işler iş bulma acentalarından geçiyor.
Yani buradaki
İlk gerçekten Türkiye'deki İşkur gibi pandemi döneminde Tesco depoda çalışan de, depo işinde iş, bul, iş bulma acentaları aracılığıyla birçok kişi Tesco'da işini buldu. Saatlik on iki euroya kadar çalıştılar depoda. Ee, burada daha sonra şu anda da pandemi döneminde çilek işi, çilek toplama işi de bu iş bulma acentalarından verilen işlerden biriydi. Daha çok bu acentalar yüksek maaşlı işleri veriyorlar. Gerçekten de bunları, bu iş bulma acentalarını takip edin. Bunların hepsine C V'nizi gönderin ya da İrlanda'ya geldiğinizde aslında tek tek kapı kapı, yani iş tek tek iş yerlerini dolaşıp C V vermek yerine aynı İşkur'daki sistem gibi düşünün. Bu iş bulma acentaları sizin yerinize, sizin profesyonelliğinize göre, iş, iş alanınıza göre, yeteneğinize göre size iş sunuyor. Aynı İşkur. Bu yüzden aslında gidip bir sürü yerde ulaşmanıza gerek yok. Sadece buralara başvurarak işinizi kolayca bulabilirsiniz. Şimdi sonra bu iş bulma acentalarının birisine şöyle tıkladım. Ee, Collins iş bulma acentalarının, şimdi iş bulma acentalarının birine tıkladım ve Dublin diyorum. yirmi iki tane iş varmış şu anda. Dublin'i e, şu an evet. Evet, şu anda işler çıktı. Dediğim gibi profesyonel işler de var, profesyonel olmayan işler de var. Burada sizin kariyer alanınıza göre göre yönelik işler var. Buradaki numaraları da arayabiliyorsunuz. Onlar aynı İşkur sistemi gibi sizin size iş bulmanıza, kolaylıkla iş bulmanıza, kolaylıkla iş bulmanıza yardımcı oluyorlar. Sonra buradaki iş bulma acentalarından sonra Facebook'taki, şunu kapatayım. Facebook'taki iş bulma siteleri. Facebook gerçekten çok etkili bir araç Dublin'de. Ev bulma olarak, oda bulma olarak, iş bulma olarak ilk önce sonra iş bulma acentalarından sonra bunu kullanabilirsiniz. Facebook sitelerini kullanabilirsiniz. Temizlik işi. Sadece temizlik işine yönelik bir Facebook sitesi ve ben demin başvurdum. Buraya C V'm zaten vardı. C V'm olduğu için de buraya başvurdum. Daha fazla iş ilanı gör diyorsun. Ee, Evet. Burada şimdi daha fazla iş ilanı gör dedikten sonra tam zamanlı, yarı zamanlı, staj gönüllü diye gidiyor. Yarı zamanlı işe bakıyorum. O da ona göre zaten elemesini yapıyor. Şimdi yine cleaner işim. Açıyorum. Biraz e, internetim yavaş. Bunun için kusura bakmayın. Evet. Nerede olduğunu da gösteriyor. Dublin on sekiz, Dublin on beş. Evet, iki full time cleaners for our centers in diyor. Şu an bu full time olarak gösterdi ama ben yarı zamanlı istemiştim. Neler yapacağınızı da burada gösteriyor işte. Hangi e, işleri yapacağınızı süpürme, işte daha sonra tuvaletleri falan temizleme olarak gösteriyor. Burada sadece dediğim gibi sadece temizlik işlerinin olduğu iş ilanları var. Saatliği de bu arada saatliği de genel olarak on bir euro. Şöyle gördüğünüz gibi. İkinci, Job Seekers Ireland. Burada da kırk yedi bin üyesi var. Bunu da ben kullandım. Gerçekten bu da çok etkili, anında geri dönüşün olduğu web sitelerinden biri. Yani bütün işler aslında İrlanda'daki bütün işler de burada genel olarak anında bildiriliyor. Mesela Pandora, bu da merkezde olan bir e, mücevher mağazasında şu anda satış asistanı gerekliymiş. Buraya tıklayarak buraya tıklayarak aslında içeriğine bakalım şu anda. Aynen işin bütün aha, için, işin bütün içeriklerini burada anlatıyor. Ve diğer mağazalarını da aslında gösteriyor burada. Saatlik ne kadar istediğini buradan başvurabiliyorsunuz. Genelde maaş yani saatlik ücretleri de yazılıyor. Fakat şu an burada bunu göremedim. Evet, burada child care e, işi var. Fakat dediğim gibi burada sertifika gerekli. Böyle kurumsal olan yerlerde zaten daha çok sertifikayla yönelik iş alıyorlar. Dediğim gibi. Buradan da çok gerçekten çok işte profesyonel olarak profesyonel olmayan her işi de burada bulabilirsiniz.
Diğer bir Facebook sitem, sitemiz. Buradan sadece e, coffee shoplarında çalışabileceğiniz iş alanı. Diğeri temizlikçi. Bir önceki genelde bu da sadece coffee shoplarda çalışabileceğiniz bir iş. Web e, Facebook sitesi. Dediğim gibi burada kişiler deneyimlerini yazıyor. Ona yönelik de e, mesela berber işi olarak deneyimini yazmış. Barista işi olarak ve işte daha sonra burada mesajlar yayınlamışlar. Ee, aynı şekilde dediğim gibi sadece burada ne kadar saat çalışmaya ihtiyacı olduğunu, nerede yaşadığını yazılmış. Burada bir coffee shop'un açıldığını ve dört gün haftada otuz iki saat çalışmanın ver-, verildiğini, C V'nin de şu adrese, buradaki gö-, verilen adresin yayınlan, yayın, verilen adrese gönderilmesi gerektiğine dair mail yazı, yazılmış. Bakın burada barista sözleşmeli, fakat sözleşmeli olduğu için de tabii ki saatlik ücreti çok fazla. Şurada gördüğünüz gibi elli euro diyor. Ee, bu şekilde burada bir sürü, çok da gerçekten hmm, günde bir sürü gönderinin olduğu bir site. Çok aktif. Facebook adresi Jobs in Dublin. Jobs in Dublin iş alım sorumlusu diyor zaten. Jobs in Dublin, bunlar kendi web siteleri, web siteleriyle de olan, orantılı olarak devam ediyorlar. Burada em, Jobs in Dublin daha çok, em, aslında biraz daha Jobs in Dublin aslında daha çok, em, profesyonellere yönelik bir Facebook adresi. Bu yüzden bu şu an bunu geçmek istiyorum. Just Job Prospect, diğer bir web sitemiz Job Prospect. Buradan yine full time, part time, neye göre ilerlerseniz, hangi, e, kısım sizin için uygunsa ona göre seçiminizi yapıyorsunuz. Şuna tıkladığım zaman nerede olduğunu, konumunu, işin gerekliliklerini, part time, e, kalıcı bir iş değil, onu gösteriyor. Hangi zamanda baş, en son başvuru süresinin ne zaman olduğunu, bütün her şeyi gösteriyor. Fakat burada maaş göstermiyor bu sitede. Onu belirtmek istiyorum. Diğer bir sitemiz Tesco, Lidl, Dealz e, çok ünlü. Burada çok ucuz ve çok ünlü. Şimdi burada da birçok zaman tabii ki çok büyük olduğu için satış danışmanı, satış asistanı, işte burada rafları düzenleyecek işçiler, depoda çalışacak kişiler aranıyor. Depo elemanları da burada çok maaş, çok iyi saatlik ücret alıyor. Tesco Career sayfasına girdiğiniz zaman buraya C V'nizi bıraktığınız zaman aslında ve burada şöyle hangi alanlarda iş açığının olduğu da yazıyor. Burada hangi alanlarda iş açığı başvurusunun olduğunu yazıyor. Bakın Customer Assistant Fresh Food alanında. Daha fazla okumak istediğiniz zaman işin içeriklerini de burada bulabilirsiniz. Ve burada ve arkadaşlar İrlanda'nın en büyük market zincirlerinden olan Tesco, Lid-, Tesco, Lidl, Dealz alışveriş merkezlerinde, e, fresh alışverişlerin olduğu alışveriş merkezlerinde birçok kez, e, çok çok sıklıkla çalışacak kişiler aranıyor. Depoda olsun, e, floor asistanı, ondan sonra işte rafları düzenleyecek kişiler, rafları düzenleyecek kişiler olmak üzere birçok aslında iş ilanı yayınlanıyor ve bunların kendi sitelerinden takip etmenizi öneririm. Şimdi Lidl'ın sitesine girdiğim zaman burada Lidl'ın sitesinde aslında burada iş başvurularının olduğu yer alan var. Customer Assistant saatlik otuz saat olarak burada. Evet arkadaşlar, şimdi aslında en yaygın olarak kullanılan Indeed'e gelmek istiyorum. Birçok iş başvurumu da ben buradan yaptım ve C V'mi de buradan hazırladım. Şimdi hep birlikte bir iş başvurusu bakalım. Cleaner diyeyim. Zaten çıkıyor. Nerede? Dublin. Aramaya basalım. Bakın burada. Şimdi Cleaning Operative South Dublin. Tıklayalım ve burada Indeed'te başvurduğunuz işlerin saatlik alacağınız, e, ücret ortalaması da yazıyor. Bu çok güzel bir şey. Bunu bilmeden, hani bunu bilerek işe başvuruyor olmanız, bütün işin gerekliliğini, bütün saatlerin açıkça yazıldığı şeyleri, bilgileri bulup da başvurmanız aslında çok güzel bir şey öncesinde. Bakın burada, e, pazardan cumaya kadar Pa-, bu, bakın burada pazartesiden cumaya kadar hangi saatlerde olduğu, ondan on dörde kadar. Shift iki yine pazardan cumaya kadar altı buçuktan dokuza kadar başka bir yer. Tabii ki bu, e, temizlik işi de, e, başka çeşitli yerlerde olmak üzere değişiyor. Yani size verilen shiftlere göre, iş, iş durumuna göre değişiyor. Cleaner dedik. Dublin'i seçtim ve burada aslında daha sonraki seçeneklerde kendi, e, kaldığınız yere göre mesela on beş kilometre diyelim. Ben on beş kilometrelik alanı seçiyorum. Burada tahmini istediğiniz m-, saatlik ücreti de belirliyorsunuz. Part-time'i seçiyorum tabii ki de. Bakın burada ona göre elemeler yapıp işler çıkıyor karşıma ve hepsinin saatlik ücretleri de yazıyor burada. Gördüğümüz gibi Dublin demiştim zaten. Burada cleaner işi dedim. Okulda. Bu iş okulda temizlik işi. Bakın saatlik on iki euro veriyor. Nerede olduğu yazıyor. Nerede olduğu da Dublin yedide. Gerçekten merkezi bir yerde de temizlik işi. Eee, her gün iki saatmiş. Saatliği de on iki euro. Ne zaman başladığı yazıyor ve haftada on saat shift veriyorlarmış. Burada ne hangi iş istediğinize göre Kitchen Porter diyelim. Ve yine aratıyorum. Bakın burada yine işlere göre e, part time diyelim. Part time iki tane varmış. Komi şefi, Kitchen Porter. Evet, bakın burada Dublin'de on, on euro saatliği. Sonra aradığınız, daha sonra aradığınız, daha sonra aradığınız, ımm, sekmelere göre sizin karşınıza diğer işler çıkıyor aslında. Buradan da daha sonra taratabilirsiniz, bakabilirsiniz. Şimdi, e, şimdi benim aslında burada şimdi diğer Irish Jobs, Irish Jobs sitesinde de aynı şekilde Indeed gibi ilerliyor. Kitchen Porter işim mesela. Burada hangi, e, lokasyonda olmak istediğinizi seçiyorsunuz. Yine acentalar da var burada. Acentayla mı, e, şirket olarak mı olanı seçiyorsunuz. Hangi yerde çalışmak istediğinizi, işte iş yeri. Mesela ben food diyorum. Food seçiyorum. Yani yemek sektörüyle ilgili işler.
Deli Manager, e, Fresh Manager. Daha çok bu sitede aslında profesyonellere yönelik, yönelik işlerin olduğunu söyleyebilirim. Şimdi benim de çok kullandığım e, au pair işi yapmak isteyenleri ilgilendirecek site MindMe var. Um, care nokta com var. İkisi gerçekten eğer istiyorsanız ikisini kullanabilirsiniz. Şimdi MindMe buraya gelmeden hesabımı oluşturmuştum ve buna yönelik de C V'mi hazırlamıştım. Burada gördüğünüz benim bu kaldığım, e, burada adresimi yazmıştım. Burada benim ilk kaldığım host family'deki adresimdi. Ve buna yönelik de ben başvurularımı yaptım. Bu şekilde bütün profilimi burada hazırlamıştım. Bakın bunların hepsi görünür şu anda. Hepsi görünür şeklinde ve maillerime şöyle bir göz atalım. Bakın şunu okumamışım. Looking for housekeeper. Housekeeper aradığını söylemiş. Buradaki mesajlar daha sonra siliniyor. Ben birçok mesajlarım vardı. Burada bana yazmış, uh, I'm looking for child minder in my house for my two boys age two and four. We live in, we live in Raharney and it will be for four days a week. Great to hear from you if you are interested. Yani burada bana iş teklifi sunmuş bakın ve sekizinde Temmuz'un sekizinde iş teklifini sunmuş bana. Ve ben bunu şimdi şu an görüyorum. Dediğiniz gibi bu sitede gerçekten geri dönüşler alabilirsiniz. Yani iki ile dört yaşında olan iki çocuğu için dört günlük, haftada dört günlük bir iş teklifi sunmuş. Bir öncekine bakalım. Housekeeper. Aynı şekilde burada da e, housekeeper işini düzenli temizlik işi olduğunu söylemiş. Ve e, otuz dakikalık şehir mesafesinde yaşadıklarını söylemiş. Sadece temizlik işi için eğer ilgilenirsem dönmem gerektiğini yazmışlar. Burada gerçekten geri dönüşler oluyor arkadaşlar. Bu siteyi gerçekten kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle ben hesabımı oluşturdum buradan. Bakın buradan şöyle seçebiliyorsunuz. Hesabınızı oluşturduktan sonra ne istiyorsunuz mesela? Child Minder profilimi ben açayım. Buradan.
Mesela ben buradan e, Au Pair profilimi açıyorum. Bakın ben burada Au Pair profilimde <laughs> yani bir benim e, bir akrabamla bir e, yeğenimle olan fotoğrafımı koymuştum. Burada da bütün bilgilerimi yazdım. Küçük bir kendimi anlattığım kısa bir bilgi içerikli yazıydı. Daha sonraki bölümlerde işte sigara içmediğimi, ondan sonra arabacımın olmadığını ya da işte yer bilgileri yazıyorsunuz. Hangi dilleri bildiğinizi de yazıyorsunuz ve hangi saatlerde ve hangi saatlerde uygun olduğunuzu, hangi saatlerde çalıştığınızı, çalışmak istediğinizi yazıyorsunuz burada. Nerede? İşte ben mesela dediğim gibi kaldığım yerde, çalıştığım yerde kalmak istemiştim. Ben burada live in işaretini e, işaretlemişim. Ve hangi experience'lara sahipsiniz? Ben newborn experience'ına sahip değildim. O yüzden onu işaretlememiştim. Siz buna uygun işaretlemeler yaparsınız. Buradan qualification'larınız var. Buna uygun olarak yine işaretlemeler. İşte hangi sertifikalarınız var olarak işaretlersiniz. Hangi işleri yapmak istersiniz? E, light housekeeper işi gibi. Daha sonra böyle bu şekilde dosyanızı oluşturup ayrıca da ek olarak C V'nizi burada oluşturabilirsiniz. Sonra Facebook sitesinde de Au Pairs Dublin South var. Burada da aslında burada da kendi yine iş başvurularınızı yapabilirsiniz. Mesela ben işte au pair işi arıyorum ya da burada au pair ilik yapacak kişilerin arandığı Facebook sitesi. Burada da gerçekten aktif. Buradan da takip edebilirsiniz. En son olarak care nokta com. Care nokta com da mind me nokta com'a, no, Mind Me'ye çok benziyor. Fakat ben çok fazla geri dönüş alamadım. Ben burayı daha çok işte köpek gezdirme işi olarak falan kullandım. Ama alternatif olarak da size göstermek amacıyla buraya koydum. Şimdi daha sonra da en son olarak bahsetmek istediğim burada Penneys, Lidl, Dealz gibi büyük marketlerin, marketler zincirinin olduğu yerlere de kendi sitelerinden başvurular yapabilirsiniz. Bütün bu web siteleri kullanarak ve en başta söylediğim gibi iş bulma acentalarını kullanarak kolaylıkla iş bulabilirsiniz. Şu ana kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videom konaklamalarla ilgili olacak. Hangi siteleri kullanarak en iyi konaklama alternatiflerini bulabileceğimiz siteleri size anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Şimdiden görüşmek üzere. Bay bay.